Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle birkaç haberimiz var. Bunları sizlere anlatayım. BM ve IMF Fed'i uyardı. Faiz arttırımları durdurun çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler para politikası kaynaklı bir küresel durgunluk riski konusunda uyardı ve Fed ile beraber dünya merkez bankalarına yeni bir strateji çağrısında bulundu. IMF diyor ki yeni bir strateji uygulayabilirsiniz. Faizleri arttırarak tüm para birimlerini ezmek zorunda değilsiniz. Bu resesyona sokar bizi. İlla enflasyonu düşüreceksiniz diye resesyona girmek gerekmez diyor. Fed'in yaptığı faiz politikası sadece enflasyonu düşürmek için. Enflasyonu düşürmek için bütün enstrümanlarımızı kullanabiliriz diyor. Aşırı parasal sıkılaştırma bazı ülkeler için bir durgunluk ve ekonomi istikrarsızlık dönemi başlatabilir. Denen raporda merkez bankalarının resesyon yaratmadan daha yüksek faiz oranlarına güvenerek fiyatları aşağı çekebileceklerine dair herhangi bir inanç ihtiyatsız bir kumardır ifadelerini kullandı. Raporda Fed'in arttırımları da dahil olmak üzere daha yüksek faiz oranlarının hali hazırda özel ve kamu borcuna sahip olan gelişmekte olan ekonomiler üzerinde daha ciddi bir etkisi olacağını belirtti. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler bu durumdan daha fazla etkileniyor demek istedi. Sizin yaptığınız bu politika sadece sizi değil bütün dünyayı ilgilendiriyor dedi. Bu politikayı izlerken büyük bir ekonomide duraksama dönemine sokuyorsunuz dedi. Yani resesyona demek istedi. İkinci haberimiz ise arkadaşlar Deutsche Bank olayı. Bu Deutsche Bank olayını çok kısa bir şekilde anlatayım çünkü olaylar dönüyor. Bu Deutsche Bank battığını ilan etti ve bununla birlikte Credit Suisse var arkadaşlar. Bunların ikisi battığını ilan etti. Hatta Deutsche Bank'ta Papa bile paralarını çekmiş, öyle söylüyorlar. Neyse, bu tabii ki de birazcık detayı bu işin. Ben size düşüncemi söyleyeyim bu olay hakkında. Şimdi bu iki banka batma gibi bir ihtimalin olduğunu düşünmüyorum. Onu sizlere söyleyeyim. Özellikle Deutsche Bank'ın. Varsa bile Fed'in buna bir el atacağını düşünüyorum. Çünkü 2008 krizinde olsun arkadaşlar, biliyorsunuz mortgage krizinde bütün bankalar balon haline geldi. Çünkü halka krediler çektirtip ev alma gibi bir imkan verildi ve bu krediler 1, 2, 3, 4 olarak aşamalara ayrıldı ve bir aşama patladığı zaman bütün balon çöküyordu. O anda zaten mortgage krizi oldu. O krizi Amerika nasıl atlattı? 1. Para basarak, 2. Bankalara yardım ederek. Bankaların, evet o dönemlerde bankalar battı ama Amerika'daki köklü bankaların batmaması için para basıldı ve bankalara fonlar sağlandı arkadaşlar. Bu durumda Deutsche Bank için konuşuyorum. Diyelim ki batacak. Belki bunun yüzünden bu politikalardan tersine döndüğünü ve Deutsche Bank'a yardım ettiğini görebiliriz arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim ama piyasadaki izlenimimce arkadaşlar herkes benim gibi düşünüyor. Yani bu da beni biraz korkutuyor. Diyor ki Deutsche Bank batıyor, Fed Şimdi faiz arttırımını durdurur. Direkt piyasalar yukarı gider. Zaten şu an altının onsu, gümüşün onsu, Amerikan piyasalarını, Bitcoin'i çıkarken görüyoruz. Özellikle altının onsunu. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bu olay yakın zamanda anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Bir oyun dönüyor açık söylemek gerekirse. Ama diyelim ki ciddi anlamda Deutsche Bank batma arifesinde, Fed'in onlara yardım edeceğini düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Faiz kararları ne zaman? Tam arkadaşlar 02.11.2022 akşam 9'da Türkiye saatiyle, bilginiz olsun. Şu an arkadaşlar beklenti 25 baz puan ile 50 baz puan arasında bir artırım. Benim beklentim 50 baz puan ila ya da arkadaşlar yatay bırakması. Ya sabit bırakacaklar ya da 50 baz puanlık bir artırım göreceğiz. 25 baz puanda çok yüksek ihtimaller dahilinde gelebilir. Zaten burada arttıracağı bu 2022'nin sonlarına doğru 2 faiz toplantısı daha var. Bu toplantılardan toplamda arkadaşlar 100-125 baz puanlık bir artırım çıkması gerektiğini söylüyorlar. Ama ben bir yerde bir toplantıda yatay bırakacaklar. Ne arttıracaklar ne de düşürecekler. Bunu bekliyorum. Bunu gördüğümüz zaman kripto paralarda yukarı gittiğimizi görebiliriz. 25 baz puanda da bence yine yukarı gittiğimizi görebiliriz. Enflasyon verisine de gelecek olursak ne zaman sorusunu soracaksınız. 13.10.2022 arkadaşlar, bu ayın 13'ünde, yani ortalama 8 gün var. Türkiye saatiyle 15.30'da, yani 3.30'larda arkadaşlar. Beklenti 8,1. Önceki arkadaşlar 8,3 açıklanmıştı. Beklentinin %0,2 üstündeydi. Şu an için beklentileri hala daha öyle 8,1. Bu enflasyon verisinde beklentim benim arkadaşlar 8,1. Bence beklenilen enflasyon gelecek. Yani 8,1 veyahut da 1.6'da Amerika Birleşik Devletleri'nde geldiğini görebiliriz. Beklenilenin altında veyahut da beklenilen ile aynı şekilde geldiğini görürsek kripto paralarda çıkış göreceğiz. Şu an şimdi şunu da söyleyeyim sizlere. Bu enflasyon verisine yakın her zaman çıkış görüyoruz Bitcoin'de. Hatırlarsanız burada nereye gördük? 22.000 dolarları gördük. Enflasyon verisiyle birlikte tekrardan 18.000 dolarlara düştük. Şimdi yine enflasyon verisine yaklaşıyoruz. Hep aynı terane dönüyor. Bu adamlar fake atmayı seviyor. Benim beklentim böyle. Bence beklenilen enflasyon gelecek ve kripto paralarda çıkış göreceğiz diye düşünüyorum. Bunu önceki videolarda da sizlere anlattım zaten. Dinlersiniz. Videolarım orada çıkış geleceğini buradayken uyardım, patlamanın olduğunu vesaire. Şu an çok önemli bir noktadayız. Bunu zaten teknik analize geçince anlatacağım ve konuşacağım size. Düşen trend varmış. Bunu kırmışız. Herkes uçuyoruz kaçıyoruz yazıyor. Ben size diyorum 200 günlüğün üstüne atmadan uçuyoruz kaçıyoruz kelimesini benden duyamazsınız. Bu enflasyon verisi günü arkadaşlar volatilite çok olacaktır. Yani tam o saate girerken yukarı aşağı hareketler olabilir. Ve size her zaman şu triyi anlatıyorum. Bir veri açıklanacağı zaman önce bir düşüş oluyorsa sonra çıkış olur. Ama o veri açıklanacağı zaman önce bir çıkış oluyorsa sonra bir düşüş olabilir.
Yani örnek neresi arkadaşlar? Örnek burası. Yani önce bir çıkış oldu. Veri açıklandı, düştü. O gün içerisinde bir düşüş görürsek bilin ki bence yukarı doğru hareket edeceğiz. Ama o gün içinde yukarı doğru hareket edersek bilin ki aşağı doğru hareket edeceğiz. Siz yine de temkinli olmaya bakın. Trade işlemlerinize, vadeli işlemlere stop koymayı unutmayın o gün. Zaten şu an teknik analiz kısmımıza geçiyoruz ve Bitcoin'de bu düşen trend olayına bir açıklık getirmenin zamanı geldi. Bir günlük bazda baktığımız zaman bir düşen trendimiz var. Bakın ta nereden başlıyor? 9 Kasım 2021'den beri temas ediyor, çakılıyor, temas ediyor, çakılıyor. Günlük bazda evet bu trendi kırdık. Ama aması var. Burada bir de 3 günlük bazda var arkadaşlar. Bakın burası da milimetrik bir şekilde çalışıyor. Şu an biz düşen trendimizi denemeye gidiyoruz 3 günlük bazda. Eğer ki 21.000 dolarların üzerine 3 günlük kapanış olursa hem günlük bazda hem 3 günlük bazda düşen trendimizi kırmış oluyoruz. Bu düşen trendler günden güne ayrışır. Yani günlükteki düşen trend farklıdır, 3 günlükteki farklıdır, haftalıktaki farklıdır. Haftalıkta da bizim burayı kırdık dememiz için 2 hafta peş peşe 21.200 dolarların üzerinde mum kapatmamız lazım haftalık bazda. Bu yüzden hemen donu aşağı vermeyin. Düşen trendin kırıldı falan yok. Ne kadar da yükseliş beklesek de çıkacağını söylesek de uçtuğumuz kaçtığımız bir senaryo yok. Enflasyon verisi var. Önemli haberler var. Bu haberlerin yalanlandığı sürece arkadaşlar Deutsche Bank şimdi attığını açıkladı. Düşünüyor ki piyasalar Fed faiz politikasını tersine çevirecek veyahut da arttırımı durduracak. Dünya kötüye gidiyor. Yavaştan fiyatlandırıyormuş gibi gözüküyor. Belki de böyle oluyor. Düz mantık düşündüğümüzde. Bunu da zaman gösterecek. Günlük bantta evet kırdık diyebiliriz. Bu çizgimiz ile birlikte kırılım gerçekleşti. Ama 3 günlük bantta düşen trendimizi kırmadık. Bu konuya da bir açıklık getirmiş olduk. Şimdi geçenki analizimizde ne dedik? Bir sıkışma var ve bu sıkışma arkadaşlar 20 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde gün kapattıktan sonra 50 günlüğü denemeye gideceğimizi söylemiştim. Şu an olarak arkadaşlar şelale yerindeyiz. Yani dikkatli olmamız gereken yerdeyiz. Buradan bir daha arkadaşlar 18.000 dolarlara vurma gibi bir ihtimalleri var. Ama bu vurma ihtimalini nasıl inaktif duruma getirebiliriz? Şu şekilde arkadaşlar 20.800'lerin üstünde günlük 4 saatlik mum kapanışından sonra burası kırılır yukarı doğru. İlk gideceğimiz yerde arkadaşlar günlük bantta 20.500 20.700 seviyeleri olur. Daha buradayken sizlere dedim 22.000 dolarlar gelebilir diye. Şu an yine erken arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir noktadayız. Gördüğünüz gibi 4 saatlikte burada bir çanak tamamlanmış. Bu çanağın da hedefi tam olarak 22.000 dolarlara tekabül ediyor ve bu 22.000 dolarlarda da bir çanak tamamlanacak ve bu 22.000 dolarlarda çanağın hedefi ise arkadaşlar tam dediğim yere tekabül ediyor. Yani 20.700 seviyelerine kadar. Bu noktayı milimetrik bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Ama nasıl göreceğiz bunu bilemiyorum.
Ne zaman göreceğiz? Belki şu an oraya gidiyoruz. Belki de yine fake atacaklar. Yine buraya vuracaklar. Bunu bilemiyoruz. Şu an bizim önümüzde bir risk var. 20.200 20.500 arası bizim şelale formasyonu dediğimiz hemen 20 dakikada çatır çutur düşürdükleri yer burası. Dikkatli oluyorsunuz. Spot'ta trade yapıyorsanız veyahut da trade işleminiz, vadeli işleminiz varsa stop koymanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Şu an bir çanak yaptı. Bu çanağı tamamlarsa hedefi arkadaşlar 22.000 dolarlar olacak direkt. Bu çanağın hedefi burası. Yani bu noktanın milimetrik bir şekilde geldiğini görebiliriz. Ama nasıl? Arkadaşlar çok basit. 20.500'ün 20.400'ün üstünde 4 saatlik mum kapanışına ihtiyacımız var. Belki de bir kulp takacak alta doğru, sonra yukarı. Alt yönlü de 19.500'e kadar ve 19.600'e kadar milimetrik bir şekilde diyorum sizlere. Şu iki hareketli ortalamamıza bir test gelebilir. Bunlar sizleri korkutmasın. Şu an olarak RSI'mize da baktığımız zaman arkadaşlar RSI'de de bir şişkinlik görüyoruz. RSI de fiyatla birlikte çanak tamamladığını görüyoruz ve bir kulp takar RSI'mizin 61 seviyesine ve hatta 57 seviyesine test eder. Ondan sonrasında yukarı hareketlerini sürdürebilir. Belki de burada yavaş bir şekilde yataya gider, sonra yukarı gider. Bu yataylığı görürsek güzel olacağını düşünüyorum. 15 dakikalığa da baktığım zaman güzel bir yükseliş trendimiz var. Bu yükseliş trendimizi bozmadığımız dünyada bir problem olacağını düşünmüyorum. Bir saatliğe de baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir çanak tamamlanmış. Zaten 4 saatlikte bunu sizlere gösterdim. Şu an bizim çok önemli bir direncimiz var. Burası da 20.500'lerde 20.300 ila 20.500 arası diyebiliriz. Alt yönlü de çalıştırmamız gereken destek noktamız 20.051 seviyeleri veyahut da 20.000 dolarlar diyebiliriz. Eğer ki 20.000 dolarların da altına kırarsak 19.580 dolarlar. Bu noktalar bizim için önemlidir. Bu noktalara kadar eğer ki yükselecekse bile geri çekilmeler doğal karşılanabilir. Ama eğer ki yine fake out atıyorlarsa belki de yine buraya düşeriz. Yani 18.800'e 18.000 dolarlara. En kötü senaryomuzda unutmayın hala daha burada çizili sizler için duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları da anlattığım videolar var. Onları da dinlersiniz. Her gün tekrar etmek istemiyorum. En kötü duruma da hazırlıklıyız. Milimetrik bir şekilde bu dikdörtgenimizin korunduğunu görmemiz lazım ve zamanı geldiği zaman da milimetrik bir şekilde 26.500'leri 26.800'leri deneyeceğimizi söylemek isterim. Belki de bu yakın zamanda olacak. Çünkü dediğim gibi bu çanağın bir hedefi olacak. Bu çanağın da hedefi direkt bu iğnemiz oluyor. 26.700 seviyeleri. Günlükte giderimiz var. 4 saatlikte gevşemeler olabilir. Gevşedikten sonra tekrar yukarı doğru ivme yakalayabiliriz. Makro anlamda haberleri sizlerle birlikte yorumladım. Düşüncelerimi aktarmaya çalıştım. Banka olayı var, Deutsche Bank olayı var, Fed'in faiz politikaları var, enflasyon verisi var. Bunlar arkadaşlar bir hikaye yine yazılıyor. Nasıl tersine çevirip piyasaları rahatlatabiliriz diye düşünürler mi acaba? İnsanlar bunu sorguluyor. Çünkü bu kadar acımasız olacaklarını tahmin bile edemiyor. Artık Herkes şunu düşünüyor. Bir oyun oynanıyor evet ama bu faiz politikalarını günün birinde tersini çevirecekler ve yukarı doğru gidecek piyasa. Ha, bunu ne zaman yapacak, ne zaman gerçekleşecek bunu bilmiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar sadece şunu biliyoruz. Alım konumundayız. Buradan aldığımız zaman 26.700'e çıksa bile %80 %100 vuracağız. Bu kadar basit. Sorgulamaya gerek yok. Vurmadık mı? Yine mi çöktü? Bu sefer boğaya gireriz arkadaşlar. 5 ay sonrasında veyahut da 8 ay sonrasında girdiğimiz zaman altcoin başı %400 %500 karlarımızı cebimize koyarız. Her şey zaman ve sabırdan geçiyor. Bekleyeceğiz, kazanacağız. Diyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Gelip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle.